Of ya, hiç de müşteri gelmiyor. Kaç günden beri hiç işte yapamıyorum. Kira da veriyorum buraya. Of, şöyle bir yapsam da müşteriler gelse dolsa. Böyle yapsam gelseler be. Hmm. Arkadaşlar inanamıyorum şu an. Aa, hoş geldiniz.
Merhaba.
Buyurunuz. Şimdi oje çıkartıcıyla ojelerinizi çıkartayım. Buyurunuz. Oje çıkartıcıyla hemen çıkartıyorum. Buyurunuz, oturunuz.
Oturun.
Konuşma sesimden ondan dolayı özür dilerim. Özür dilerim. Kusura bakmayın canım, böyle konuşmak istiyor. Böyle. Çünkü bazılarınıza çok kızgınım arkadaşlar. Videolarımızı seyretseniz de neden abone olmuyorsunuz? Neden beğenmiyorsunuz? Seyredirken bana bazılarınız çıkıp kızacaksınız. Hiç kızmayın arkadaşlar. Hiç kusura bakmayın. Seyretmiyorsunuz. Seyrediyorsunuz. Sadece beğenmiyorsunuz. Beğenip abone olun. Biliyorum yorum yazamıyorsunuz. Ama insan bir beğenir, bir abone olur değil mi? Yalan mı?
Evet. Bir dakikada bile görmedim beğeni. Benim telefonum vardı. Çok küçüktü. Kamera arkası bozuktu ama yırtıktı. Son konferci.
Evet. Biz bu arada konuşuyoruz arkadaşlar.
Babam sattı ona. Yine de olsun.
Kime sattı onu? Bence tablet sana daha iyi olur. Daha çünkü çok küçüksün.
Bir.
Telefon kullanmak için. Telefon kullanmak için çok küçüksün.
Bu hiç çıkartmıyor.
Kesinlikle kullanmıyorsun.
Ama bu sev, hiç sevmediğim oje benim. Çok susamaz.
Evet arkadaşlar. Çok severim ben darı.
Özür dilerim.
Ağaçtaki narı.
Bunları,
Evet arkadaşlar.
bunlar çok ses yapar.
Buradaki herkes çok ses yapar.
Ama
Bu arada küfür sesleri de gelirse çok özür dilerim. Buradaki biraz ağızları pistir de kusura bakmayın.
çok pistir ama.
Anne babamı söylemiyorum. Anne babamın ağzı o kadar pis değildi. Ama buradaki çocukların ağzı.
Pis.
Yani yani hiç yani söylemek bile istemiyorum arkadaşlar. Şimdi videomu falan sildirmek istemiyorum, o yüzden devam edelim biz. Ne yaparsalar yapsınlar. Gelirse de artık küfür sesleri kusura bakmayın arkadaşlar.
Çok beter şey çıkartmıyor. Yani
Çıkartır o ya, çıkartır.
çıkartmıyor.
Çıkartır o.
Ya.
Bak çıkartıyor, gördün mü? Tırnaklarında bu arada çok uzunmuş. Bir manikür yapmak lazım sana.
Evet.
Gülistan bunu boşaltır mısın?
Aa, işim var.
Videodayım baba şu an. İşim var. Koy oraya, sonra boşaltırım.
Tabii. Çok ses.
Ben şunu bir boşaltıp geleyim arkadaşlar.
Ayak boşa çekiyor.
Çekmiyor, boşalt.
Merhaba arkadaşlar. Kapattın mı sen? Ay, merhaba arkadaşlar. Şu anda manikür salondayız.
Ne oldu, olmadı mı?
Şeyi de yapıyoruz. Dalga. Ne oluyor oraya şimdi dört tane sistem oldu.
Ne o?
Burada çok ses olur ya.
Yapayım gel şeyi yaptı çamurlu. Şeyi de yapayım. Gel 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 gel.
Bir çok ses yaparlar burada. Çok yaparlar. Hem de nasıl çok. Yapmasını istemiyorum. Burada küfür de eder. Ama ben söylemeyeyim peki. Merhaba arkadaşlar, kusura bakmayın. Şu anda çıkarttı bak. Çok çıkartıyor bunlar ya. Ama neden biliyorsun arkadaşlar? Derdimi bilmiyorum.
Yerimden çık. Çık. No, kalk oradan.
Tamam, kalktım. Şimdi o geldi.
Hemen gidip geldim arkadaşlar. Çıkartmışsın, tamam yeter. O iki tane çıkmasa da olur yani.
Evet, çıkarttım.
Gel otur şuraya, gözüksün suratın.
Kusura bakmayın. Çok ses yaptı. Bunu da silebilir miyiz?
Ne?
Bilmem derdimi.
Silmeyiz bunu ya.
Evet.
Bunun ne oje istersin? Şöyle bir morum var.
Dur bakayım.
Bayılırsınız, kapalı mor.
Aa, bakayım. Dur bakayım.
Bence yarın sana bu gider.
Getir bakayım moru. Buna.
Bir bakalım istersen.
Sürebilir mi?
Sürebilir. Dur sen şimdi yamuk yumuk sürersin. Bu ne? Yaren bu ne?
Bilmiyorum. Çok güzel gitti.
Bu mu?
Evet. Güzel mi?
Bence güzel gitti yani.
Evet. Güzel gitti.
Ver bunu bana.
Ay dökeceğim.
Arkadaşlar sonunda Yaren'in tırnaklarını da göstereceğim.
Bir manikür bitsin. Tamamdır.
Yanına da bir mavi süreyim ya.
Sürebiliriz.
Sürebiliyormuşum.
Renkli renkli sürebilir miyiz?
Sürürüm, sorun değil.
Kınaya çok günahdım ama. Kınayı süremeyiz. İnsan kınayı süremez.
Evet arkadaşlar, buradan da size bir konuşma yapayım.
Çok günah.
Kınanın üstüne kesinlikle oje sürmüyorsunuz. Çok günah.
Kınanın çok günahı. Çok günahsı var kınanın ama. Ben bir dakika bile.
Kınanın üstüne kesinlikle oje sürmüyorsunuz.
Evet. Bak ben nasıl yapıyorum.
Kesinlikle. Yaren süremez. Zaten ben ona bir kere sürmezdim. Kına olsaydı elinde arkadaşlar. Sürülmez çünkü çok günah.
Çok günah.
Çok günah.
Çok günah geliyor.
Ne yaptın? Dur kızım, o senin tırnakların yayık, elleme. Birbirini tamamlayan renkler sürmeye çalışıyorum. Fakat Yaren biraz kıpırdatıyor. Kıpır kıpırsın Yaren. Bazı kediler arkadan videomuza gözüküyor sanırım.
Evet.
Gözükemezler bence yani. Karga geçti az önce, o gözükür ama.
Evet. Küçükler. Evet. Onlar büyüktür ama kediler biraz küçüktür.
Kediler Mayıs'ta doğuracak bu arada arkadaşlar. Hepinize buradan sesleniyorum. Kediler Mayıs'ta doğuracak ve köpekler de ayının hamile olduklarında ikinci ayında doğuruyormuşlar. Ben bunları öğrendim. Çok sevindim. Mayıs'ta, yani yaza girirken Mayıs'ta kedi yavruları olacak ve kesinlikle kedilere yardım edeceğim bu konuda.
Evet. Ekmek vereceğiz. Mama, kedi maması vereceğiz.
Biz zaten her gün onlara bakıyoruz.
Evet.
Yaren senin baktığını hiç görmedim ama biz Pelin'e her gün bakıyoruz. Onun da videosunu çekeceğiz. Gerçekten arkadaşlar.
Evet çekelim mama.
Çekin. Çekeceğiz zaten. Yaren ben videoyu durduruyorum. Arkadaşlar şöyle sürüyoruz. Bu arada videolarımı seyretmiyorsunuz arkadaşlar. Bunları biliyorum lütfen. Lütfen arkadaşlar. Yorumlara yazamazsınız, onu biliyorum. Ama like atıp abone olup beğenmeyi de unutmayın ya arkadaşlar ya, lütfen ya. Böyle olmaz ya arkadaşlar.
Hep unutuyorsunuz. Bak ben görüyorum.
Unutmakla bir alakası yok kızım. Onlar beğenmiyorlar benim videolarımı.
Ben beğeniyorum herkes ama.
Beğenmiyorlar. Bir zengin, bir zengin insan yapsa bunları beğenirsiniz arkadaşlar. Yani lütfen. Beğenin.
Bir kerecik de bilen beğenmedim sanki. Beğendim ama kınaya çok günah. Böyle bilen de anlatmadım ben.
Yaren sen ne diyorsun ya? Arkadaşlar o ne diyor, ben ne diyor? Gerçekten bak. Gerçekten.
Yok ya. Arkadaşlar yani kusura bakmayın.
Geç. Hiç gitmedi.
Bence de hiç gitmedi. Onu zaten ben silecektim. Sen daha önce davrandın.
Bak çıktı.
Bak benim sarı ojem var.
Ama sür bakalım güzel mi?
Ojem, ojem. Bence bu yakışır. Ma, bence bu da güzel ya gitti.
Ee, güzel.
Böyle kurusun bu. Bunu böyle tut. Çok yayıktır sarı biraz. Yayık bir renktir kendisi.
Böyle dökelim açık.
Dökme, dökme, dökme.
Tamam ben onu yapalım.
Arkadaşlar dökme diyorum ona, döküyor ya. Nasıl bir çocuksun ya?
Çok sürdün ama.
Ver şunu. Bir şey olmaz. Ver.
Şimdi baş.
Bu eline geçtik. Buraya eline de koyu renkler süreceğim. Öbürü açık renkler oldu.
Evet.
Bu koyu renkler.
Bak koyu renk. Bu öbür çok bet.
Gel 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 gel.
Ama Sevim abla var bir tane. Çok bet yaptı.
Benim geçen video, ben seninle video attım mı ya?
Aa atmadık. Hiç görmedik.
İzliyorsunuz mu benim kanalımı?
Evet. Evet izliyoruz.
Bak kanalıma abone olun sen de, tamam mı yani?
Tamam.
Yani gerçekten abone olun ya. Çok üzülüyorum arkadaşlar.
Ama benim adım Yaren değil. Ne biliyorsunuz?
Onun adı Yaren değil, bizim öyle söylüyoruz. Onun adı Fatma.
Gel bakalım. Ay.
Fatma değil mi ya kız senin adın? Neydi ya, unuttum.
Benim adım gerçekten söyleyeyim.
Söyle.
Rabia. Göbek adı.
Evet, gerçek adı. Gerçek adı Rabia. Göbek adı da Yaren. Ama biz Yaren diyoruz. Daha kolayımıza geliyor.
Ama bilmiyoruz değil mi arkadaşlar? Bak bu kuaförcü de bilmez.
Gülistan.
Efendim.
Haydi.
Ya baba kusura bakma, video çekiyorum ben.
Sonra çek. Ekmek yer köle değil mi sen?
Arkadaşlar merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Ben süreyim direkt. Onun sesini dinlemeyiz biz. Kapatalım direkt.
Yaren bu ojeyi kim açtı?
Merhaba ben açtım. Kusura bakmayın.
Hayır Yaren ya, bir şey diyeceğim. Ben gidiyorum bir bakıyorum ojelerim yarıma geliyor. Ne yapıyorsun ojelerime?
Ben ne yapayım?
Bir şey yapmadın değil mi ojelerime?
Videoyu durdurdum.
Yani arkadaşlar bu ojelerime bir şeyler mi yapıyor?
Çok ses oluyor burada. Çok deli oluyorum böyle. Deli. Biliyor musun deli?
Haydi başlayalım. Koyayım. Koyayım. Yani o şeyi eline koyayım demek istedim. Başka bir şey demedim yani arkadaşlar. Ben hiç küfür eder miyim? Öyle bir şey var mı yüzümde yani? İfade değil mi Yaren?
Evet.
Hiç küfür etmem Yaren bu zaman.
Ama benim adım Yaren değildir. Göbek adım Rabia. Gerçekten adım Rabia. Rabia.
Birazcık susarsan iyi olur Yaren.
Tamam.
Ben Yaren de bir alışkım.
Bazı insanlar Rabia diyor. Çok büyük o şey.
Oje büyük değil, senin tırnakların büyük.
Evet. Ama kapattırdım.
Yani çok güzel yakışıyor. Bir de Yaren.
O şey bana çok güzel gider bile. Bilirsin.
Bunlar açık renkler arkadaşlar.
Bunlar ne zorunda biliyor musun?
Bırak koy şuraya.
Bu ojelerle ne yapılıyor bilir misin? Söyle. Şampuan. Eldo şampuan. Bak Eldo şampuan.
Koy şunu şuraya Yaren ya. Anlatım mı yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Anlatım yapıyor arkadaşlar. Reklam çekiyor. Bak bir tane daha gri ojem vardı. Onu da süreyim.
Ha.
Gri gibi siyah gibi bir şeyler.
Ha ben ona baktıydım. Çok güzel.